Satranç. Pek çoğumuzun oynadığı, bildiği bir oyundur. Oyunun fanları uzun zamandır satranca bir güncelleme gelmesini istiyordu. Outdated mekanikler ve bazı taşların bozuk olması gibi sebeplerden ötürü satrançta uzun zamandır süregelen bir denge problemi bulunmaktaydı. Fakat geliştiriciler bu çağrıya kulak vermeyince topluluk kendi satranç versiyonlarını yapmaya başladı ve sonucunda da bu oldu.
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you been loving about behind my back. The tenacity I hold is hard to break down. It's late for apology is going down now.
Ve bu oluşan sonucu sizlere sunmak için geldim. Ekranda gördüğünüz farklı satranç versiyonlarını bu video içerisinde inceleyip hepsini bir tier liste koyacağım. O zaman siz videoyu beğenirken ben de anlatmaya başlıyorum. Hadi ağır toplarla başlayalım. FPS Chess. FPS Chess bugüne kadar oynadığım en oğlum ne oluyor lan burada oyunu olabilir. Oyun ilk bakışta normal bir satranç gibi duruyor olabilir. Ama bu duruma pek aldanmayın. Bu normalliği bozan ve satrancı FPS satranç yapan şey karşındaki taşı yemeye çalıştığında gerçekleşiyor. Karşınızdaki taşı yemeye çalıştığınızda bir savaş ekranıyla beraber savunan ve saldıran taşlar tahtaya tekrardan yerleştirilerekten savaştırılıyorlar. Bu iki taş arasında yaşanan savaşın galibi de diğer taşı kırmış oluyor. Yani saldıran taraf siz olsanız da sonucu belirleyen şey FPS becerileriniz oluyor. Eğer ki FPS'te başarılıysanız satranç değil CS 1v1 map'i gibi bir şey oluyor aslında oyun. Fakat tam olaraktan da öyle değil. Evet, oyun aslında pek satranç gibi çalışmıyor ama tam olarak CS gibi olduğunu da söyleyemem. Oyun daha çok satranç gibi ilerleyen taşlarla beraber en uygun fırsatı oluşturmayı ve o fırsatı oluşturduğunuzda da oynamaya en güvendiğiniz taşınıza saldıraraktan karşı şahı yenmeye çalıştığınız bir oyun aslında. Bu konuda da her taşın kendi özel yetenekleri devreye giriyor. Piyon, at, fil, kale, vezir, şah. Hepsinin iki farklı yeteneği bulunmakta. Bu yetenekler birbirinden farklı olsalar da birbirlerine karşı pek fazla avantajları da bulunmamakta. Oyun bu konuda daha çok oynanış tarzının size uygun olduğu taşlarla beraber oynamanızı istiyor. Decoy çıkartarak düşmana hasar verip gizlenmek istiyorsanız piyon, Hanzo main'seniz at, Banzai diye bağıraraktan kamikaze saldırısı yapmak istiyorsanız fil, ki fil bence aşırı broken, 360 no scope atmak istiyorsanız kale, ben pek düşünemiyorum diyorsanız vezir veya gerçek bir kralsanız şah mainleyerek düşmanlarınızı Guts gibi devasa kılıcınızla parçalamanızı istiyor oyun. Fakat neyi mainlediğiniz fark etmeksizin uygun pozisyonu oluşturarak düşmanın şahına ulaşabilmek için diğer taşlarla da savaşmanız gerekiyor.
Yani oyunun içerisinde hem satranç taktikselliği bulunmakta hem de yeteneklerinize güvenerekten FPS gibi oynayabilmek de bulunmakta. İkisini de yeterli dozda yaptığı için bence inanılmaz keyifli bir oyun tasarımına sahip. Bu oyunu çok rahatlıkla S tier'e koyabilirdim. Fakat bu oyunun çok büyük bir eksiği bulunmakta. O da bilgisayara karşı oynayabilme şansınızın olmaması. Yani bu oyunu illa başka biriyle oynamanız gerekiyor. Fakat lobi kuracak olursanız da oyuncu sayısı o kadar fazla olmadığından literally oyunu oynayamıyorsunuz. Tabii bu durum arkadaşınız yoksa yaşanan bir durum. Neyse ki benim var. Ve arkadaşım Lordgo ile beraber oyunu deli saçması bir keyifle oynadık. O yüzden arkadaşınız varsa ve akşam 3'te ne yapalım diye düşünüyorsanız kesinlikle FPS Chess'i deneyin derim. Hem de Steam'de bedava bu oyun. Şimdiden iyi eğlenceler. Ben de siz oyunu indirmeye durmuşken FPS Chess'i A tier'e koyuyorum. Listenin bir diğer ismi benim ciddili arada açıp oynadığım, gayet beğendiğim ve hala da tam olarak çözemediğim 5D Chess. 5 boyutlu satrancımızda farklı paralel dünyalara taşlarımızı gönderebiliyor, gönderdiğimiz timeline'larda aksiyonlar gerçekleştirerek gerçek timeline'a gelmeye çalışıyor ve bu bütün farklı dünyalar arasında bir tane dünyadaki bir tane şahı yenmeye çalışıyoruz. Kulağa korkutucu ve çok zor geliyor olabilir. Çünkü öyle. Ama eğer ki iki tarafta o kadar iddialı değilse kesinlikle inanılmaz tatmin edici bir oyun. Oyunu oynarken ne kadar fazla "Bir saniye, kazandım mı? Nasıl lan?" dediğimi ve nasıl lanın cevabını asla bulamadığımı bilemezsiniz. Bu oyun bir bok bilmemenize rağmen tam anlamıyla sizi dahi gibi hissettiriyor. Hani insanlar der ya, Dark Souls bosslarını öldürünce gelen tatmin hissi cart curt falan filan. Kardeşim, sen hiç hayatında 72 farklı boyuttan şah tehdidi savuşturup karşındakini mat ettin mi? Ettin mi? Ettin mi? Ama Dark Souls ettin mi? Etmedin. Demek ki anlayamazsın. Bu oyun sadece bu liste içerisindeki satrançlar arasında değil, bütün oyun külliyatı arasında en iyi gatekeeping oyunu olabilir. Bu oyuna gerçekten de bayılıyorum. Hani bazen bir şeyi o kadar çok seversin ve aklının her zaman bir kenarında o yer eder ya. Aynı şu an videoyu beğenmek gibi. Tam olarak öyle bir şey bu oyun. Ve ben bu oyunun ne kadar ağır gatekeeplenebilir bir oyun olduğunu söylesem de oyun pek farklı modlara da sahip. Size uyan versiyonunu elbette bulabilirsiniz. Super Complex 5D Chess'e özel taşlarla yeni modlar oynayabilir, klasik satrancı 5 boyutlu düzlemde oynayabilir ya da çok daha minyatür modlar oynayabilirsiniz. Ben bu konuda oyunu rastgele modda oynamanızı sizlere öneriyorum. Çünkü neyi sevip sevmeyeceğinizi 5. boyutta kestirmesi birazcık zor. Bunu bilmek için de tek yapmanız gereken şey büyük oyunu görüp oyunu oynamak. Belki de gatekeeplenilen bu cehennemin kapılarını aralamak yerine Cenneti vaat etseydim. Neyse, bugünlük bu kadar siyasi şaka yeter deyip 5D Chess'i S tier'e koyuyorum. Listemizin bir diğer oyunu da Shotgun King: The Final Checkmate. Shotgun King gerçekten de bu liste içerisindeki oyunlar arasında satrancı en iyi ele alan oyun olabilir. Oyunun mekaniği ne kadar elimizdeki pompalı tüfekle düşmanları indirmek olsa da oyun hala daha satranç gibi hissettirmeyi başarabiliyor. Yani FPS Chess'teki gibi Overwatch hissettirme gibi bir durum burada bulunmamakta bence. Oyunumuz şöyle çalışıyor. Pompalı tüfeğe sahip olan şahımız roguelike bir oyun oynuyor. Karşımızdaki beyaz kral da bu aradaki pompalı avantajını kapatabilmek için aynı turda birden fazla taş oynayabiliyor. İki tarafın da amacı şahı indirmek. Siz beyaz şahı indirecek olursanız diğer bütün taşlar da ölüyor. Eğer sizin şahınız ölürse oyunu kaybediyorsunuz. Bu yüzden silahınızla kimi vurduğunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki rakip size açarak şah çekebilecek bir konumdaysa ve siz de o açmazdaki taşı öldürdüyseniz geçmiş olsun. Ve oyun sadece bu anlattıklarımla sınırlı değil. Oyunun roguelike olmasından bahsettim ya. Her başarılı tur sonunda size iki tane seçenek veriliyor. Bu iki seçenek arasında size en çok avantajı veya rakibe en az avantajı vereni seçiyorsunuz. Mesela önünüzde iki tane seçenek var. Birinci seçenekte piyonlar tarafından öldürülebilme şansınız yokken düşmana da at hayattayken şahını öldürememe yeteneği veriliyor. Buna karşılık ikinci seçenekte ise at dışında bütün taşların hareketini yavaşlatan bir nehir haritaya eklerken rakibe de piyonların her tarafa saldırabilme yeteneği veriliyor. Bu tür yeteneklerle build'ınızı diziyorsunuz ve bu roguelike pompalı tüfekli kralınızı oynuyorsunuz. Fakat yetenekler sadece bununla sınırlı değil. Oyunun oynanışını değiştiren pek çok mekanik, pek çok upgrade'ler bulunmakta. Mesela bu vakite kadar ekranın sağında Souls diye bir şey görmüşsünüzdür. Bu ruhlar sıkıştığınızda kullanarak o ruhunu aldığınız taş gibi hareket edebilmenizi sağlayan bir mekaniktir. Bu ruhların sayısını arttırabilir veya tamamıyla ekarte edebilirsiniz. Oyunda çok fazla seçenek ve rastgelelik bulunmakta. Hatta öyle ki 14 saattir oynayan kardeşim oyunun sadece 3'te 1 başarımını almayı başardı. Yani oyunun size sunabileceği, sizi hep şaşırtabileceği pek çok numarası var. Hatta öyle ki bu oyunun hikaye modu bile var. Bu oyuna dair söyleyebileceğim herhangi bir eksi bulamıyorum. Gerçek anlamıyla goated bir oyun. İnce detaylarına kadar düşünülmüş ve her şeyi satranca çok iyi uyarlamış. O yüzden S tier'e yerleştiriyorum. Listemizin bir diğer oyunu olan King of the Bridge tam olaraktan ağlayan, yaptığınız her harekete itiraz eden bir çocukla satranç oynamak gibi bir şey. Piyonu 2 açmak istiyorum. Hayır, açamazsın. Fili sahanın dışına oynayamazsın ki. Hayır, oynarım. Mat oldun. Oyun bitti. Hayır, mat olmadım. Şahım başka bir taşta reenkarne oldu. Oyun gerçek anlamıyla sinir bozucu. Ama bu iyi bir şey. Çünkü biz satranç fanları eğlenmeyi sevmiyoruz zaten. Oyun temelinde normal bir satranç. Fakat bazı kurallar karşımızdaki şeytan tarafından değiştiriliyor. Bu değiştirdiği kuralları takip etmediğimizde bizim hile yaptığımızı söylüyor ve bizi yeniyor. Fakat aynı durum şeytan için de geçerli. Şeytan Bazen kendi koymuş olduğu kurallarına uymuyor ve eğer ki kurallara uymadığını yakalayıp yaptığı suçun ne olduğunu doğru bir şekilde söyleyecek olursanız o turluk siz de hile yapabiliyorsunuz. Hile yapabileceğiniz turunuzda ne kadar karşı şahı yemek isteseniz de yediğinizde oyun bitmiyor. Az önce bahsettim ya, şah başka bir taşta reenkarne oluyor diye. O yüzden oyun boyunca amacımız şeytanın kurallarıyla onun oyununu oynamak, hile yaptığında onu suçüstü yakalamak ve en nihayetinde de şahı başka bir taşta reenkarne olamayana kadar bütün taşlarını yemek oluyor. Oyun teoride çok iyi bir potansiyele sahip olsa da normal satrancı daha çetrefilli kurallarla oynuyorsunuz. Ve bu kurallar gerçekten de çok saçma ve sinir bozucu. Mesela bir tane kuralda diyor ki hiçbir taş sahanın dışarısına çıkamaz. Görüyorsun ki şeytan taşını dışarıya koymuş. Diyorsun ki hile yaptın. Şeytan da çıkıp diyor ki göstermediğim bir kuralım vardı. O kuralda da diyor ki filler dışarı çıkabilir. Küçük, ağlak, sinir bozucu bir çocuğa karşı kare tasarımına sahip bir halıda satranç oynuyormuşsunuz gibi bir hissiyatı var bu oyunun. O yüzden ne kadar potansiyeli var olsa da pratikte o kadar da eğlenceli değil diyerek King of the Bridge'i B tier'e koyuyorum. Ayrıca oyunun sonunda plot twist de var. Haberini vereyim. Listenin bir diğer oyunu. Ne? Oğlum bunu nasıl videoda göstereceğim? Hadi onu geçtim. Steam niye chess diye arattığımda bunu öncelikle gösteriyor? Pekala. Şimdi seks. Sex Chess tahmin edebileceğiniz üzere taşları yediğiniz takdirde pek ekranda gösteremeyeceğim olaylara tanıklık etmemizi sağlayan bir satrançtır. Hikaye modunun olduğunu söyleyen bu oyunu sizlere gösterebilme ve anlatabilme şansım olmadığından Schrödinger'in satrancı olaraktan bu oyunu değerlendirebilirsiniz. O yüzden tier liste değeri birazcık muamma. Kendisine özel katmanı koyuyorum ve devam ediyorum. Biliyor musunuz? Eskiden ciddili Shogi'nin ne olduğunu anlatan bir videom vardı. Sonrasında o videoyu katıla ekledim ama Japon satrancı olaraktan bilinen Shogi, yediğiniz taşları sahaya koyaraktan saldırı yapabileceğiniz, klasik satrancın aksine taşların çok daha farklı hareket edebileceği kompleks bir satranç versiyonudur. Ne kadar daha kompleks bir satranç olsa da kendisine özel oyun mekanikleri de pek fazla bulunmadığı için o kadar da özel bir şey vaat ettiğini söyleyemem. Satrancı güzel kılan şey nihayetinde basit hareket eden şeylerle kompleks oyunlar oynamakken burada kompleks taşlarla basit bir oyun oynuyorsunuz. Ve bu bütün satrancın felsefesine aykırı. Tabi sanki bu listedeki bütün oyunlar da bu felsefeye çok önem veriyordu da. O yüzden C tier'e koyuyorum. Bir diğer oyunumuz Check and Slash ve bu oyunda şaşırtıcı bir şekilde pek çok dil seçeneği bulunmakta. Türkiye'den selamlar. Öncelikle Check and Slash iyi bir oyun. Fakat benzer ve Daha iyi bir oyunu listenin başında oynamıştık. O yüzden birazcık talihsiz oldu. Check and Slash, kelime oyundan da anlayacağınız üzere hack and slash bir oyun olaraktan tasarlanmıştır. Kılıca sahip olan şahımız bossları öldürüp yeni yetenekler kazanıyor ve düşmanlar taşların hareket şemasına göre hareket ederken bize saldırmaya çalışıyorlar. Oyunun yapısı oldukça basit. Kılıcınız var, atlıyorsunuz, düşmanların saldırabileceği alanlara girdiğinizde size projectile'lar yolluyorlar, düşmanın üzerinde kalkan varken saldırmıyorsunuz falan filan. Fakat oyun bu basit yapısını oyunda ilerledikçe komplikeleştirmiyor. Bölümleri bitirdiğimizde de güçlendirmeler kazanıyorsunuz ama hepsi sadece bize farklı statlar kazandırıyor. Shotgun King'de gibi sizin oynanış stilinizi yansıtabileceğiniz bir geliştirme elde edemiyorsunuz. Satranç hareket şemasına sadık olması mantıklı bir karar gibi olsa da oyunu daha eğlenceli kılabilmek için yaratıcı kararlar da alınabilirdi bence. İyi bir konsepte sahip olan Check and Slash pratikte o kadar da iyi çalışmıyor. O yüzden B tier'e koyuyorum. Bundan sonra listemizdeki oyun normalde Lego Chess olacaktı. Fakat bana teknik anlamda o kadar fazla sıkıntı çıkarttı ki şöyle görünen bir oyunu değerlendirmeyi doğru bulmadım. Fakat o kadar içimde kaldı ki anlatamam. Uzun zaman sonra çocukluğumda beni satranca tanıştıran o oyunu oynayıp büyük ve epik bir anlatı yapacaktım. Ama ne yaparsam yapayım düzgün çalıştıramadım. Bilgisayarın içerisine Windows 98 kurdum. VirtualBox'tan oyunu denedim. 16 bit olan bu oyunu fixlemeye çalıştım. Ama ne yaparsam yapayım hiçbiri olmadı. O yüzden bu hayalimdeki epik anlatıyı bugün yapamayacağım. Onun yerine dörtlü satrançla yaptığım ikili şahı göstereyim. İkili şah hem de. Bence bu da oldukça epikti. Fakat Lego Chess hikaye moduna sahip ve Sex Chess'in aksine yediğimiz taşların animasyonlarını sizlere gösterebileceğim bir satranç oyunudur. Özel bir yanı var mı? Benim için önemli fakat başkası için hem oynaması çok zahmetli hem de normal bir satranç olduğundan o kadar özel bir yanı olacağını zannetmiyorum. O yüzden klasik satrancın yanına C'ye koyuyorum. Pekala, bu listelik oyunlarımız bu kadardı. Elbette farklı satranç versiyonları bu videoda gösterdiğimden çok daha fazla bulunmakta. Eğer daha fazla satrançla karşınıza çıkmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da yorumlarda amık işsiz de diyebilirsiniz. Hepsi size kalmış. Ben şahsen araştırma yaptığım sırada hala daha Steam'de çıkacağı gösterilen pek çok farklı satranç oyununu da gördüm. Ve ne yalan söyleyeyim, birkaçı ilgimi çekmeyi başardı bile. Mesela Lazer Satrancı adında Cat'i önceden biliyordum. Ama yakın zamanda çıkacak olan Mad Chess gibi neredeyse satrancı bırakıp Fire Emblem oynamaya başladığımız oyunlarla da karşılaştım. 13 farklı klas, 100'ü aşkın taş çeşidiyle gerçekten de delilik gibi duruyor. Artık bundan sonra devamını gelmesini istiyorsanız beğenir, paylaşır, abone olursunuz artık. Neyse, beni bu yolculukta yalnız bırakmayan bütün katıl üyelerime ama özellikle CS üyesi olan Oishi, Badger, Mirt, Mei, CTLB, Y Canakça, Çiçekçi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.